Benim cumhuriyetim, benim özgürlüğüm, benim hakkım, benim seçimlerim ve benim hayatımdır. Cumhuriyet nedir? Egemenliğini elinde tutan bir toplum, kendi ülkesini kendi yöneten insan mıdır? Peki Türkiye Cumhuriyeti nedir? Bu yolda ülkesini kaybetmek üzere olan fakat elinden hiçbir şey gelmeyeceğini düşünen birkaç kişi midir? Peki bizler, atamızın mirasını, Cumhuriyeti elinde tutacak ve ileri taşıyacak bizler neyiz ve neredeyiz? Henüz erişkin bile olmayan bizler, neden cennet vatanımızın güzelliklerinden faydalanamayız? İçinde bulunduğumuz bu dönemin zorluklarını aşamayıp daha da içine gömülüyoruz. Ve bunu her alanda yaşıyoruz. En kolayından biz öğrencilerin okulda ve okul hayatı boyunca zorunlu kaldığı ve sadece kağıt parçaları üzerindeki bir iki kurşun lekesine dayalı yanlış eğitim şekli. Kişinin ilgisi dışındaki gereksiz bilgilere sahip olma zorunluluğu ve sahip olmadığı takdirde başarısız olarak görüldüğü, hatta yetersiz hissettirildiği bir sistem. Kişinin sevip sevmediği, ilgili olmadığı bir sürü bilginin kafasına doldurulup sınava dayatıldığı ve sürekli olarak stresle baş başa bırakıldığı böyle yorucu ve yıpratıcı bir eğitim yöntemi yerine kişinin ilgi alanına, sahip olduğu yeteneklere göre yönlendirildiği ve mutlu yaşayacağı bir sistem olsaydı hepimiz açısından daha iyi olurdu. Sürekli olarak bir sınav stresi içerisinde olmak yerine keyif alarak geçireceğimiz gençlik yıllarımızın olmasını isterdik. Peki neden bu böyle değil? Neden hiçbir sorun çözüme kavuşmuyor? Çünkü sorunlara baş kaldırmak yerine boyun eğiyoruz ve kendi yaşamımızı kendimiz zehir ediyoruz. Haklarımızı ve sorumluluklarımızı bilmiyoruz. Ama en önemlisi kendi toplumumuzun içinde bile birbirimizi dinlemiyoruz. Örneğin dışarı çıkıp biraz dolaşmak, sevdiklerimizle yaşadığımız şehri tanımak istiyoruz. Ama hemen arkasından bütçem yeter mi? Başıma bir şey gelir mi? Ailem izin verir mi gibi bir sürü soru aklımıza geliyor.
Veya resim, müzik gibi herhangi bir alanla ilgilenmek, kendimizi geliştirmek istesek, örneğin çizim yapmayı ve bu alana yoğunlaşmayı istesek bile malzemelerin aşırı pahalılığı yüzünden bu konuda zorlanırız. Azar azar biriktirdiğimizde bile parayı hedef miktarına ulaştırınca bir bakarız ki fiyatı neredeyse iki katına çıkmış. Bu durumda kendimiz yapmak istesek bu sefer de işin içinden çıkamayız. Bu durum Cumhuriyet döneminde yaşamış ve birçok zorlukla savaşmış İbrahim Çallı, Malik Aksel ve diğer sanatçılarımız için de çok farklı değildi. Bulunduğumuz dönemde hala bu zorluklarla karşı karşıya gelmemizse diğer ülkelerden geride olmamızın nedenlerinden birini de açıklamış oluyor.
Çünkü ekonomik ve sosyal açıdan durumumuz içler acısı. Bırakın vatandaşa karşı saygıyı ve sevgiyi, kendi ailesine bile hayatı zulmeden milyonlarca insan barındıran bir toplumla ayakta durmaya çalışan bir ülkedeyiz. Ancak çağdaş olan ve cumhuriyeti gerçekten benimsemiş bir ülkede durum böyle olmazdı. Zamanın, teknolojinin, imkanlarının, haklarının, özgürlüklerinin ve sahip olduğu şeylerin farkında olan, bunları önemseyip koruyan, birbiriyle bağlı ve bir olan bir toplum bu durumda olmazdı. E hal böyle olunca da kendi toplumumuz hakkında fark ediyoruz ki biz ne kendimize ne vatandaşlarımıza karşı hiçbir ilgiye ve hoşgörüye sahip değilmişiz. Dolayısıyla çağdaş bir ülkede sayılmayız. Oysa ki zamana ve birbirimize karşı olan anlayışımız değişse, birbirimize ve birbirimizin fikirlerine saygı duysak her şey daha anlaşılabilir ve kolay olabilirdi. Ancak olmadı. Ve bütün bunlara şahit olup Türkiye'yi ağzı açık izleyen ve hiçbir şey bilmediği düşünülüp kendilerine saygı duyulmayan, hatta Z kuşağı olarak adlandırılan bizler soruyoruz. Şu halde Cumhuriyetimiz nerede? Birlik, beraberlik nerede? Sadece mutlu ve rahat bir hayat isteyen bizlerin düşüncelerine, taleplerine ve hayallerine destek veren devlet, halk nerede? İstediğimiz şey bizi iyi yönlendiren ve daha geleceğimize yönelik eğitim sistemi, ihtiyaçlarımızı rahatça karşılamamızı ve isteklerimize de rahat erişebilmemizi sağlayacak bir ekonomi, kendisini ve geçmişini koruyan, mutlu ve huzurlu bir toplum, özetle rahat bir yaşamdır. Hayatımızda bir daha dönüp yaşayamayacağımız bu günlerimizi güzel geçirmeyi, gelecek kaygısı olmadan ve her alanda refah sağlanmış bir ülkede yaşamayı istiyoruz. Ve bu esnada atamızın bize söylediği, hepimizin bildiği çok değerli şu sözlerin aklımızdan çıkmamasını diliyoruz. Millet fakri zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.